Son 10 oyunda falan şu haritada bir siyah renk olamadım ya.
Bakışların yüreğimde.
<laughs> Götünden vurdu. Geliyor Devrim hocam, oradan çıkacak. <laughs> Ya istik.
Ulan da görüştünüz mü?
Yavuz'un miyavlaması.
Küçük binanın arkasında, sağdaki binanın arkasında, evet.
<laughs> Gördün mü Ali abi?
Gördüm.
Abi Starbucks'ta kimse önemli değil ya. Sen nasıl memnun
olsun?
Lan.
<laughs> Hocam pardon ya. Hocam.
<laughs> Ya Volkan. İşte bu.
Hocam bazuka aşağıya ya da yukarıya.
İşte böyle.
Yok artık ya.
İşte böyle.
Kulağında görüşürüz.
Abi ilk defa korumasız oynuyorum. Korunmuyorum oyunda.
Abi ya şarjım bitti.
Wow.
Zevkliymiş ha hocam.
Bunların hocam solunuzda karşıda. Bir tane de sağ 10 önünde var.
Hop. Oha Furkan ya. Amına kodun ortalığı.
Çok güzel, çok güzel.
En sevdiği şey oldu Furkan'ın.
Ulan'la görüştünüz mü?
Görüştük.
Oha.
Oo. Gördü seni. Siktir et, geri gel. Gördü seni. Duvarın
Benim anlayamadım. Karşı taraf güçsüz, biz güçsüz nasıl yeniliyoruz ben anlayamadım.
Çok güzel. Haydi.
İki tane bomba. <laughs> Çok iyi.
Of.
Telefondan
Admin'de mi attı?
Bilgisayar açık diye ondan şey yaptım yani.
Ateş ettim ya.
Al hocam al.
CS'de sıkıyor.
Hadi.
Ya Abi çıkıyorum ben ya. Çıkıyorum. Ben çıkıyorum ya. Ben Anıl bir hocam iki ben çıkıyorum abi.
Hileyle hurdayla.
Hileyle hurdayla oyun oynuyorlar. RPG ile. Sonra biz niye şifre yazıyoruz? Niye yazmayalım?
O ilk değil, ikinci kayanın oraya. İkinci kayanın oraya, evet.
İşte.
İşte.
Ah be.
Ya.
Çok gaza girip
Abi A'ya destek.
A'ya destek.
RPG ben ona ya tepesine çöküyordum ya. Şu RPG.
Hocam bazukalarınızı aldım tamam ama yani bu kadar.
ya şu RPG
Emre abi.
Yurt dışından ekran kartı almak herhalde çok mantıklı olmuyor.
Hiç gerek yok abi, yurt dışında var bak ben sana söyleyeyim.
Hocam 4-5 FPS insan 300-350 lirası geliyor, o da piyasaya uymuyor.
Abicim bugün 3-4 FPS için adam öldürenler var ya.
Ya ben bir FPS'ye 100 lira veririm mesela. 1'e 100 veririm işte zaten 4-5 FPS oynuyor. İşte 405.
Ha.
Bana fiyat veriyor aklınca.
Gördün ya beni, niye vurmadın diyorum.
Ya ben sonradan gördüm, sonra geldim ikinciye. <laughs> Tam geri gelirken gördüm.
Oha.
Ulan ya.
Ya işte öyle.
De hoca de.
Ulan.
Ulen'le görüştünüz mü?
<laughs> Ulen'le görüşmedim.
Düzgün oynayın dedim.
Bu mu düzgün oynamak Öykü? Bu düzgün oynamaksa biz düzgün oynamıyoruz.
Hocam bunu da kayda alalım lütfen.
Kim abi kim?
Yavuz. Geliyorum hocam. Topuklarım götüme çarpa çarpa geliyorum hocam.
Oo.
Oo, aa, aa.
Sağda sağda yok. Furkan sağda yok.
Oo, kabul edelim, güzel yendiler.
Pembe oldu mu?
Gördünüz.
Evet gördüm.
Oha. Kardeşim biz kurşun sıkıyoruz ya.
Kez kazandık Ya şans.
Oğlum A'ya bile gelemediniz lan.
A'nın sağında Volkan var.
Ben basın.
Dikkat.
Volkan var, dikkat yat.
Ya.
Be.
Ya bu RPG icat eden
Trigger nasıl ya? Tetik mi öldürdü Atakan?
Öyle mi yazıyor hocam?
Tetik yazıyor bende.
Trigger yazıyor yukarıda.
80 binde bir değişmesi lazım hocam.
Ay.
Adamlar
çok iyiydi yalnız Furkan.
Trigger tabii kopunca motor kilitledi. Bu da kontrolü kaybetti, takla attı. Mantıklı.
Yapar hocam, yapar.
Lan Furkan oğlum oturup çalışıyor musun evde esprileri?
Çalışıyorum evde, maymun temrin yapıyorum her gün.